Şimdi gelelim bir başka başlığa, özel dış ticaret rejimleri. Şöyle söyleyebilirim, bunu çok sevmeye başladılar. Bir bu, bir de entegrasyon türleri. Çok fazla soruyorlar. Kurum sınavlarında da çıkmış, denk gelmiş arkadaşlar varsa söylesin. Şimdi burada birkaç tane şeyden bahsedeceğim. Şunu söylemek lazım. Üçünü birden vereyim, üzerine geçelim. Bunlar aslında pür bilgi. Maalesef bunları biraz ezberlemeniz de gerekiyor. En azından tanım olarak ama bir kere yazmanız yeterli olur. Serbest dolaşıma giriş rejimi resmi tanımlardır. Yani mevzuattaki tanımlar, aldığım tanımlar, bilginiz olsun. Gümrük bölgesine gelen, Türkiye gümrük bölgesine gelen eşyaya ticaret politikası önlemlerinin uygulanması, eşyanın ithali için öngörülen diğer işlemlerin tamamlanması ve kanunen ödenmesi gereken vergilerin tahsili ve diğer mali yükümlülüklerin yerine getirilmesi. Serbest dolaşımda bulunmayan eşyaya serbest dolaşıma giriş rejimi hükümlerinin uygulanması halinde eşya serbest dolaşımda bulunan eşya statüsü kazanıyor. Aslında şöyle, biraz dikkat ederseniz sorularda yakalayabiliyorsun. Mesela transit rejimi ne olabilir? İthalat vergileri ve ticaret politikası önlemlerine tabi tutulmayan, serbest dolaşıma girmemiş eşya ile ihracatla ilgili gümrük işlemleri tamamlanmış eşyanın gümrük gözetimi altında Türkiye Gümrük Bölgesi içinde bir noktadan diğerine taşınmasıdır. Transit kelime anlamı olarak taşımak, iletmek demek değil mi? Bakın aslında anahtar kelimeleri var. Biraz uyanık olacaksınız sadece. Ben özellikle uzun uzun da veriyorum hani meraklısı için ya da özellikle il göç, gelir uzman yardımcılığı ve benzeri ya da işte dış ticarette bir müfettişlik sınavına girerseniz, Ticaret Bakanlığı daha doğrusu, bunlar biraz daha önemli olur. KPSS için görünce tanımanız yeterli olur. Şimdi transit rejimine tabi tutulan eşya işte Türkiye Gümrük Bölgesi içinde yabancı bir ülkeden gelip yabancı bir ülkeye, bakın transit, yabancı ülkeden yabancı ülkeye, yabancı ülkeden Türkiye'ye, Türkiye'den yabancı ülkeye, iç gümrükten diğer iç gümrüğe taşınabilir. Hep transitle ilgili şeyler söylüyoruz farkındayız. İhracat rejimi ise ne amacıyla olacak? İhracat amacıyla olacak. Gümrük bölgesi dışına çıkışına ilişkin hükümlerin uyguladığı rejimdir. Bak aslında çok basit. Sadece biraz ön yargısız ve öğrenebileceğinize, en azından yakalayabileceğinize ikna olmanız lazım. Şimdi mesela sert bir tanım vereceğim. Antrepo. Antrepo ne olabilir? Depolamayla ilgili bir şey olması lazım değil mi? Antreponun. Bakın gümrük gözetiminin altında bulunan eşyanın veya izin verildiği durumlarda ihraç eşyasının konulduğu genel ve özel antrepolara ilişkin prosedürler. Depolama yani. Olur da bir sınavda karşınıza çıkarsa diye antrepo tipleri var. Onları vereceğim. Sadece not olarak vereceğim, geçeceğim. Meraklısı okur. Genel ve özel antrepolar var. Ürüne göre değişiyor bunlar. Ivır zıvır bir sürü şeye değişiyor. Antrepo bir iş ve bu antrepo tipleri var. Mesela Mersin'de biz işte Tarsus'tan Mersin'e giderken Mersin limanının oradan geçersiniz ve limana yakın antrepolara görürüz.
Ben buraya yazdım A nedir, B nedir ama sadece meraklısı okusun. İki kavram daha vereceğim. Yine yakalayalım. Dahilde ve hariçte işleme rejimi. Dahili ve harici ne demek diye bilirseniz aslında bunu yakalarsınız. Bakın, serbest dolaşımda bulunmayan eşyanın vergileri teminata bağlanmak suretiyle veya bu amaçla serbest dolaşıma giren ya da eşdeğer eşyanın gümrük bölgesinde bir veya daha fazla işlem görerek işlem görmüş ürünlerin elde edilmesi ve özel hükümler saklı kalmak kaydıyla elde edilen ürünlerin ihraç edilmesi. Hariçte işleme ne? Bakın zaten size veriyor. Bazen şey diyorlar ya, ben nasıl dahilde ve hariçte olduğunu ayırt edeceğim. Hariçte işlemede yazıyor zaten. Hariçte işleme faaliyetlerine tabi tutmak üzere geçici olarak ihraç ve bu faaliyetler sonucu elde edilen ürünleri vergilerinden tam veya kısmi muafiyetleri ifade ediyor. Sonra tekrar serbest dolaşıma giriyor. Biliyorum sıkıcı kısımlar ama gelebilir. Biz önlemimizi alalım. Gümrük kontrolü altında işleme rejimi. Acaba ne olacak? Bakın gümrük kontrolü altındaysa ne olabilir? Hep aynı başlıyor bakın. Serbest dolaşıma girmiş girmemiş şeklinde. Gümrük neydi? Vergi değil mi? Bakın ithalat vergilerine veya ticaret politikaları önlemlerine tabi tutulmaksızın niteliği veya durumu değişen işlemlere tabi tutulması ve tekrar gümrük vergileri üzerinden serbest dolaşıma girmeleri. Bakın ithalat vergisi ve gümrük vergisi. Yani diyor ki beni yakala. Buradan yakalayabilir. Yoksa ne diyor ne demiyor. O kadar da işin içine girmeye gerek. Dediğim gibi Ticaret Bakanlığı'nda bir yere girmiş. Geçici ithalat ve ihracat. Acaba ne olabilir? Daha sonra tekrar yurt dışına çıkmak şartıyla geçici ithalat kapsamında ya da geçici ihracat kapsamında. Anlatabildim mi? Bak yakalarsınız yani. Tamam. Sadece biraz uyanık olun. Sizden ricam bu. Bir tur daha zaten okuduğunuzda muhtemelen çok rahat şekilde halledeceksiniz diye umuyorum. Şimdi konuların en sevileni ödemeler bilançosu. Ödemeler bilançosu dediğiniz şey temelde şudur. Ülkeye bir yıllık süreçte, genelde cari dönem diye bir yıl temsil ederler. Cari dönemde giren parayla çıkan para arasındaki ilişkiyi gösteren istatistiksel rapor. Bu kadar basit. Yani ülkeye herhangi bir sebeple girmiş döviz ve ülkeden herhangi bir sebeple çıkmış döviz arasındaki ilişkiyi, istatistiksel ilişkiyi, yani artıda mıyım, ekside miyim onu gösteren rapor. Şimdi burada ödemeler dengesi istatistiklerinde bir muhasebe raporu gibi düşünün bunu. Alacak ya da artı olarak kaydedilen kalemler var. Bir de borç ya da eksi olarak kaydedilen kalemler var. Mesela sizce ihracat artı olarak mı kaydedilir, eksi olarak mı kaydedilir? İthalat güzel. Mesela varlık azalışı artı olarak mı kaydedilir, eksi olarak mı kaydedilir? Varlık azalışı. Bravo Müjde. Ödemeler bilançosu istatistiklerinde gibi alacaklar ve borçlar var. Alacaklar artı, borçlar da eksi olarak kaydediliyor.
Mal ve hizmet ihracatı, yükümlülük artışı, varlık azalışı artı mal ve hizmet ithalatı, yükümlülük azalışı ve varlık artışı da eksi olarak kaydediliyor tahmin edeceğiniz üzere. Şimdi gelelim devamına. Temel kalemler şunlar, ödemeler bilançosunun temel kalemleri. Birazdan bir ödemeler bilançosu da inceleyeceğiz sizinle. Cari işlemler hesabı, sermaye hesabı. Eskiden sermaye finans beraberdi bu arada. Eski soru görürseniz şaşırmayın o yüzden. Net hata noksan ve rezervler, resmi rezervler. Şimdi hangisi ne diyor ona bakmadan önce denge nasıl sağlanır? Bir muhasebe hesabında denge nasıl sağlanıyorsa aslında öyle sağlanır. Ödemeler dengesinde cari işlemler, sermaye, finans, net hata noksan, rezerv varlıklar toplamı sıfır olursa dengeyi sağlamışsınız. Dolayısıyla bunlardan bazıları dengeler, bazıları dengeyi bozarlar. Kabaca söylemek gerekirse cari işlemler hesabı, cari ne demek? O dönemde olan şey demek. Yani baz aldığınız dönemde olan demektir. O yüzden cari dönem bir yıllık dönem olarak alıyorsanız mal, hizmet dengesi ve gelir dengesinden oluşur ki en büyük kalemdir. İhracatı, ithalatı içinde barındırır. Buradaki ihracat ve ithalat hem mal hem de hizmettir. Parasal olmayan altın, çalışanların ücretleriyle doğrudan yatırım ve portföy yatırımı ile diğer yatırımlara ilişkin gelirler, ödenen tutarlar, doğrudan yatırım özelindeki hisse gelirleri, ıvırı zıvırı, kar payı falan hepsi cari işlemlerde izlenir. Şimdi birazdan bir bilanço inceleyeceğiz bu arada sizinle beraber. Cari işlemlere mal ve hizmet akımları ile ilgili işlemler kaydedilir. Bir bunu bileceksiniz. Bir de o dönem mi oluyor yoksa başka dönem mi oluyor? Bir örnek vereyim. Mesela ben bir borç aldım. İşte Zimbabwe'den borç aldım. Bu borcun ana parasını 5 yıl içinde ödüyorum. Her yılda faiz ödüyorum. Ana parası başka, faizi başka değil mi? Dönem içinde ödediğiniz faizler cari işlemdir. Ama ana para cari işlemin içinde değildir. Çünkü o 5 yıla yayılıyor mesela. Anlatabildim mi? Cari transfer var. Onu da ekstradan vereyim. Ekonomiye para girişi gerçekleştiği halde karşılığında bir kaynak transferi yapılmayan. Transfer neyse aslında aynı mantık. Devlete yapılan ya da devletin başkalarına yaptığı hibeler. Sermaye hesabı ise şöyle ifade edilir. Sermaye transferleri, üretilmeyen ve finansal olmayan. Bakın bu finansal olmayan çok önemli. Çünkü finansal olsaydı finans hesabında incelenirdi. Ama bakın burada özel kuruluşlar ve kamu kurumları tarafından gerçekleştirilen hem kısa hem de uzun vadeli uluslararası sermaye akımları finans hesabında, finansal olmayan varlıklardaki değişimler de sermaye hesabında inceleniyor. Resmi rezervleri söyleyeyim. Resmi rezervler tahmin edeceğiniz üzere Merkez Bankası'nın piyasaya müdahalede bulunarak yaptığı döviz alım ve satımları sonucu ülkenin resmi uluslararası rezervlerindeki net değişmeyi gösteriyor. Net hata noksan diğer bir adı istatistiki farklardır. Hesaplar arasında oluşan farklar bu kalemde inceleniyor. Ne olabilir mesela net hata noksan? İşte bavul ticaretiyle gelmiş bir para ya da gitmiş bir para. Ne olabilir? Turizmde oluyor bazen. Anket yöntemiyle ölçmeye çalışıyorlar ama tabii biz anket doldururken aman vergisi çıkar, algısı çıkar falan gibi durumlar nedeniyle bazen bunu olduğundan farklı yansıtıyoruz. Dolayısıyla burada eksikler çıkabiliyor. Burada bir şey inceleyelim sizinle beraber. Ödemeler bilançosu inceleyelim. Burada Merkez Bankası'nın sitesinden bunu çok rahat görebilirsiniz. 6. ay kitabı önemli bir şey burada. Aylığa bakalım isterseniz önce. 2022 Ocak-Mart ayı cari işlemler 17 milyar dolar açık vermiş. Bu açığın sebebi sizce nedir? Mal dengesi değil mi? Eksi 21 milyar. Bakın çok ciddi bir mal dengesizliği var. Neden o da? İhracat 60 milyar dolarken ithalat 81 milyar dolar. Bakın bu kura rağmen bu arada. Yani kur nedeniyle bizim ihracat yapmamız gerekir değil mi? ISLM BP'den öğrendiğimiz kadarıyla. Cari işlemler 17 milyar dolar açık. Sermaye hesabı 3 milyar dolar açık. Finans hesabı 4 milyar dolar açık. Bakın finans hesabının içinde neler var? Doğrudan yatırımlar var. Portföy yatırımları var. Hisse senetleri var. Bakın finansın içinde bunlar, gördünüz mü? Net hata noksan 5 milyar dolar. Yani nereden geldiğini bilmediğimiz artı 5 milyar dolarımız var. Rezervlerimiz ne kadar azalmış bakın. Yaklaşık 7,5 milyar dolar rezerv azalışı var. Sadece 2022 Ocak-Mart ayı. 2023 Ocak-Mart ayındaki rezerv azalışına bakar mısınız? 2023 Ocak-Mart rezerv azalışını görüyorsunuz değil mi? 14 milyar. Ve bakın bunun hiçbiri Uluslararası Para Fonu kredisi değil. Hepsi resmi rezerv. Nasıl? 14 milyar dolar arkadaş. Bakın finans hesabı 2022 Ocak Mart, 2023 Ocak Mart 4 milyardan 10 milyara çıkmış. Cari işlemler 17 milyardan 23,5 milyara çıkmış. 17.7'den. Ve yine eşek yüküyle ithalat yapmışız bakın. Sermaye hesabı 3 milyon dolardan 50 milyon dolara çıkmış. Sermaye hesabı eksi 50 milyon dolar. Bunu şöyle de inceleyebilirsiniz. Meraklısı için söylüyorum. Gelirsiniz buraya. Bakın ayrıntılı sunum dediğinizde daha net görürüz. Mesela yıllık açmışım ben ayrıntılı sunumu. Durun aylık açayım. Az öncekinin aylığına bakalım. Bakın burada ihracatın nasıl olduğu, ithalatın nasıl olduğu, yani free on board mu yoksa CIF mi olduğunu, ne kadarı navlundan, ne kadarı işte net transit ticaret gelirinden bunu görebilirsiniz. Bu neden önemli? Bazen şöyle sorular soruyorlar. Diyorlar ki mesela SDR hangi ana kalemin altında incelenir? En spesifik bu olduğu için genelde bunu kullanırım. SDR nedir bilen var mı? Special Drawing Right, yani özel çekme hak. IMF parası gibi düşünebilirsiniz. Bakın şimdi SDR şurada göremiyorsunuz değil mi? SDR'yi. Search yapalım. Bakın neyin altında? Üçüncü ana kalemin altında. Neymiş üçüncü ana kalem? Diğer yatırımlar. Peki bu neyin altında? Finans hesabı. Gördünüz mü? Bu mesela bir soru olarak karşınıza çıkabiliyor. O yüzden bunun içinde biraz dolaşın. Anlaştık mı? Şimdi burada iki tane de kavramdan bahsedeceğim. Ekonomik işlem ve ülkede yerleşik olma özelliği. Ekonomik işlem dediğiniz şey mal, hizmet ve teknoloji ya da sermaye, ihraç ve ithali karşılığında ülkeye döviz giriş çıkışının olması şeklinde ifade edilir. Ekonomik işlem bu. Bunu tanım olarak bilmenizi rica ediyorum sizden. Şimdi buradaki espri şu. Uluslararası ekonomik işlemlerin sonucunda genel olarak parasal bir ödeme söz konusu olur.
Bu bağlamda mal, hizmet veya teknoloji ihraç eden ya da sermaye ithal eden bir ülkeye döviz girecektir. Bunun tersi de olabilir. Bu durumda da döviz çıkacak. Demek ki tekrar edersem ekonomik işlem dediğimiz şey mal, hizmet ya da teknoloji ya da sermaye ihracı ve ithali karşılığında ülkeye ne girer döviz olarak, ülkeden ne çıkar döviz olarak onu ifade ediyor. Bununla birlikte ülkede yerleşik olma ne demek? O ülkede faaliyetlerine devam eden kişi, firma ya da kamu kuruluşlarının ekonomik faaliyetlerinin ödemeler bilançosuna dahil edileceğini ifade eder. Mesela Yağmur gitti bu ülkede faaliyet gösteren bir birey bir döviz giriş çıkışı yaptığında ödemeler bilançosuna girer. Ülkede yerleşik olma özelliği bu. Aslında bir anlamda ülkenin vatandaşı ya da ülkenin yerleşiği olmak daha doğru ifade eder. Bununla birlikte burada ödemeler bilançosunun nasıl denkleştirileceği üzerine birkaç şey söyleyebilirim. Aslında makro bilgimizle halledebileceğimiz şeyler ama bence konuşalım. Şöyle, aslında çok bildiğiniz şeylerden bahsettiğimi fark edeceksiniz. Şimdi ödemeler bilançosunun dengeye gelmesini sağlayan mekanizmalara denkleştirme mekanizmaları deniyor. Eğer ödemeler bilançosunda meydana gelen bir dengesizlik sonucu dış denkleşme mekanizmaları kendinden işlemeye başlıyorsa buna otomatik denkleştirme mekanizmaları deniyor. Eğer bu otomatik devreye girmiyor, bir müdahaleyle oluşuyorsa uygulanan politikalara denkleştirme politikası deniyor. Bir politikayla yapıyorsanız buna denkleştirme politikası, kendiliğinden devreye giriyorsa otomatik denkleştirme mekanizması. Otomatik stabilizatör gibi aslında biraz. Şimdi bunu beraber konuşacağız. Şimdi önce otomatik denkleştirme mekanizmalarından bahsedeceğim size. Çok tanıdık şeyler var. Mesela döviz kuruyla otomatik denkleştirme olur mu? Neden olmaz? Döviz kuru mekanizmasından bahsedeceğim önce. Basitçe konuşalım. Sizce bu döviz kuru mekanizmasının kendiliğinden devreye girmesi söz konusuysa burada bahsedeceğim kur sistemi esnek midir, sabit midir? Ne dersiniz? Bravo. Sabit olduğu zaman bir müdahale gerek. Şimdi beraber gidelim. Ekonomide ödemeler bilançosu açık vermiş. Burada açık vermesi durumunda döviz talebi artar mı, azalır mı? Bravo. Döviz talebi artar. Peki döviz talebi artarsa kur ne olur? Cevaplar eller klavyede lütfen. Bravo size. Bunu da yazalım. Peki kurlar artarsa ithalat ve ihracat ne olur? Yani net ihracat ne olur? Kurların artmasıyla. Bravo. Kurların yükselmesiyle ithalat daha pahalı, ihracat daha az olur. Böyle bir durumda net ihracat artar, değil mi? Peki hemen bunu yazalım. Şimdi kurların yükselmesi ithalatı daha pahalı hale getirecek. Bu durumda net ihracat artacak. Peki net ihracatın artması döviz girişini arttırır mı, azaltır mı? Döviz girişi artar. Peki en başa bakar mısınız? Ödemeler bilançosu açık veriyordu. Döviz girişinin artmasıyla ödemeler bilançosu açığı ne olur? Kapanır. Bakın otomatik olarak hiçbir şey yapmadık. Kendiliğinden devreye girdi ve dengeyi yakaladı. Anlaşılmayan bir şey. Ödemeler bilançosunun denkleştirmesinden devam ediyoruz. Şimdi burada Fiyat altın para mekanizması 2 oluyor galiba, değil mi? Az önce 1'i yaptık. Bu 2. Klasik iktisatçılar özellikle ödemeler bilançosunda dengenin fiyat ve döviz kuru mekanizması yoluyla otomatik olarak sağlanacağını ileri sürüyorlar. Bunu ilk ortaya atan David Hume. Ödemeler bilançosunun fiyat etkisiyle dengeye geleceği konusunda iddialı. Teoriyi sistemli olarak ama John Stuart Mill açıklıyor. Miktar teorisine dayandırıyorlar. Ödemeler bilançosu açığının söz konusu olduğu bir durumda döviz kuru altın satmaya gerektirecek duruma gelir ve devletin altın ihracı ulusal para arzını azaltır. Bu noktada paranın miktar teorisini hatırlayın. MVPY. Ulusal para arzı azalırsa, yani para miktarı azalırsa fiyatlar genel düzeyde düşer. Yani şöyle bir şeyden bahsediyor. Açıklamasını da yazacağım. Bu M çarpı V eşittir P çarpı P, hatta eşittir bu Y de diyorduk hatırlarsanız. Diyor ki devletin bu altın ihracı ulusal para arzını azaltıyor. Yani paranın miktarını azaltıyor. Bunda bu sabit olduğundan fiyatlar genel düzeyi de azalıyor. Fiyatlar genel düzeyinin düşmesi, ülkedeki fiyatlar genel düzeyi düşükse ihracat nasıl etkilenir bundan? Artar mı azalır mı? Ne dersiniz? Artar değil mi? Sizin malınız ucuz. Dışarıdan mal almanın anlamı yok. Dolayısıyla net ihracat ne oldu? Arttı. Bakın buraya bu miktar kuramı üzerinden dengeyi tekrar söyleyelim. Burada ödemeler bilançosunda açık vermişti. Ödemeler bilançosunun açık vermesi nedeniyle döviz kuru altın satmayı gerektirecek duruma geliyor ve devlet burada altın ihraç ediyor. Yani altın satıyor. Altın ihraç etmesi işte ulusal para arzını, yani para miktarını azaltarak fiyat düşürüyor. Fiyatın düşmesi de net ihracatı arttırarak ödemeler bilançosu açığının giderilmesine imkan veriyor. Güzel. Şimdi bir başka mekanizma Keynesyen gelir mekanizması. Ödemeler bilançosu yine bir açık veriyor. Burada hem ihracat hem de ithalat sektörüne değişimler var. İhracat sektörüne ve ithalata rakip sektörler talep ve üretim azalmaya başlar. Niye? Çünkü ödemeler bilançosu açık verdi. Ödemeler bilançosu açık vermesi ne demek? Bir daha konuşalım bunu. Ödemeler bilançosu açık veriyorsa sattığın mı daha çok, aldığın mı daha çok? Aldığım çok, sattığım az. Peki burada bir daralma varsa bir yerden sonra talep de azalacak değil mi? Yani burada üretim sonrasında talep azalmaya başlayacak. Peki Keynesyen bir mekanizma varsa işin içinde, çarpan işin içine girer mi? Girmek durumunda değil mi? Peki talep ve üretimdeki azalma çarpan mekanizmasıyla milli geliri arttırır mı azaltır mı? Azaltır. Geliri azalttık çarpanla. Şimdi mekanizma nasıl gitti? Bir hatırlayalım. Ödemeler bilançosu verdi. Bu açık beraberinde özellikle dışa açık kısımda hem talebin hem de üretimin azalmasına sebep oldu. Peki bu azalış çarpan mekanizmasını devreye sokarak çarpan devreye giriyor. Çarpan burada negatif yönlü etki yaratıyor. Yani olumsuz da diyebiliriz. Milli gelirin gayri safi yurt içi hasıla diyebiliriz. Azalmasına sebebiyet veriyor. Peki Gayri safi yurt içi hasılanın azalması neyi etkiliyor? İthalatın azalmasına sebep oluyor. Peki gelirin azalması aynı zamanda ithalatı azalttığı gibi yurt içi tüketimi ne yapar? Arttırır mı azaltır mı sizce? Azaltır. Peki yurt içi tüketim azaldı, ithalat azaldı. Yurt içi üretimdeki fazla dışarı satılarak burada bir ihracat artışı sağlanır ve ödemeler bilançosu açık giderir. Anlaştık mı? Şimdi bununla birlikte bir başka şey üzerinden de gidebilirsiniz. Yurt içi tüketimdeki azalma üzerinden marjinal tüketim eğilime bağlayarak yine net ihracatta arttırabilirsiniz. Devam edelim. Monetarist denkleştirme mekanizması var. Monetaristler işin içine girdiyse ne devreye giriyor? Tabii ki para. Burada ne oluyor? Para talebi reel gelir, fiyatlar genel düzeyi ve faiz oranına bağlı iken para arzı Merkez Bankası tarafından belirleniyor. Bu yaklaşımda kur politikasının sabit ve istikrarlı olduğu varsayılıyor. Ödemeler bilançosu fazla verdiğinde Merkez Bankası döviz kurundaki düşüşü engellemek için piyasadan döviz alır. Yani ne yapar? API yapar ve böylece para arzını azaltır. Diğer taraftan reel para talebi değişmediği için para arzındaki bu artış mal, hizmet, tahvil, hisse senedi gibi değerli kağıtların satın alınmasına sebep olur. Bu talep artışı ithalatı arttırır. Yabancı tahvil hisse senedi satın alımındaki artış ise sermayenin yurt dışına gitmesi anlamına geldiğinden süreç sonunda ödemeler bilançosundaki fazlalık kendinden giderilmiş olur. Burada da fazlalığı giderir. Açık olursa tam tersi bir mekanizma işleyecek. Ama bunu nasıl yakalayacağız? Tabii ki para arzı üzerinden yakalayacağız. Onu unutmayın. Bakın şuradaki hikaye önemli. Para bankaya bağlayalım mı? Monetaristlerin önerdiği para politikası aracı neydi? Bak, Merkez Bankası piyasadan döviz alır. Tabii tam tersinde döviz satar. Yani API alış yapıyor burada. Böylece ne yapıyor? Döviz alıp karşılığında TL verdiği için piyasadaki para miktarını arttırıyor ve bunun üzerinden alternatif değerlerinde değerini değiştirerek ödemeler bilançosundaki dengesizliği gideriyor. Bu parasalcı yaklaşım diğer yaklaşımlardan farklı olarak sermaye hareketlerini işin içine kattığı, dikkat ederseniz. İhracat, ithalatın yanında sermaye hareketlerini, yani sıcak para ya da herhangi bir şekilde sermaye geliş gidişini de konuşmuş olduk. Bu bunun ayırt edici unsurlarından biridir. Bir başka mekanizma faiz mekanizması. Bu faiz mekanizmasında altın standardının yerine kağıt paranın aldığı dönemlerde özellikle bu klasik otomatik denkleştirme mekanizması bir dış dengesizlik durumunda fiyatlar genel düzeyi üzerinden faiz oranlarını da değiştiriyor. Şimdi bu mekanizma günümüzdeki parasalcı yaklaşıma benziyor. Yani Merkez Bankası'nın döviz piyasasına yaptığı döviz alım müdahalesi aslında buna benzer. Şimdi dış açık durumda Merkez Bankası döviz kurundaki yükselişi önlemek için piyasaya döviz pompalar. Aksi durumda piyasadan döviz toplar. Faiz oranının yükselmesi neyi etkiler burada? Yatırımı etkiler. Bununla birlikte faiz oranına duyarlı olan tüketim harcamaları faizin yükselmesiyle azalır. Neden? Çünkü tasarrufa gideriz, değil mi?
Böyle bir durumda toplam talep ve gelir azalır çünkü sızıntılar başladı. Özellikle tasarruf nedeniyle faizin yükselmesiyle yatırımlar düştü. Faiz oranının yükselmesiyle tüketimler azaldı. Yani enjeksiyonlar azaldı, sızıntılar arttı. Böyle bir durumda bireylerin ithalatı da azalır. İthalatın azalması, tersten düşünürsek ihracatın artması dış açığı giderir. Faiz oranının yükselmesi bununla birlikte dışarıdan sıcak para girişini de sağladığından ödemeler bilançosundaki fazlalık ortaya çıkar. Bu fazlalık bu mekanizmayla tekrardan giderilebilir. Devreye neyi soktu bu sefer? Faiz mekanizmasını soktu yani. Burada yazdıklarımızın makroda olduğu gibi tam tersi geçerli tabii ki. Buradaki güzellik ne? Faiz yükselirse harcamalar azalır, sıcak para girişi artar. Ya da yerli tahvilin satın alması teşvik edilir. Yani o sıcak para her türlü girer. Şimdi diğer bir unsur iktisat politikaları. Hatırlarsanız bu neydi? Otomatik mekanizmalardı, değil mi? Otomatik şekilde dengeye getiren mekanizmalardı. Bir de müdahalelerle var. Burada iki tane basit müdahale var. İktisat politikalarıyla dengeye getiriyoruz. İki tane basit müdahaleden bahsedeceğim. Bunlardan biri harcama değiştirici politikalar, diğeri harcama kaydırıcı politikalar aslında. Şu ikisini de vereyim. İkisinin de mantığı oldukça basit. Burada soru zaten genelde üst kısımdan gelir. Hemen bu ikisinin ne olduğunu vereyim size, üzerine konuşalım. Şimdi harcama değiştirici politika dediğimiz ne? Toplam talep düzeyiyle ilgili olan bir unsur. Özellikle bu iktisat politikası araçları ödemeler bilançosundaki dengesizlikleri gidermek için toplam talebi arttırabilir ya da azaltabilir. Ne yaparsınız mesela? Herhangi bir iktisat politikası aracıyla insanların harcamasını kolaylaştırabilir ya da zorlaştırabilir. Yani talebini arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Mesela zorunlu karşılık oranı, reskont oranı, açık piyasa işlemleri ya da vergi oranlarını değiştirip transfer harcamalarını, kamu harcamalarını değiştirerek bunu yapabiliriz. Harcama kaydırıcı politikalarda harcamayı azaltmaktan ziyade yönünü değiştiriyor. Yani para ve maliye politikası araçlarıyla harcamaları değiştirerek ödemeler bilançosu açıklarını kapatıyorsunuz ya da fazlasını azaltıyorsunuz. Ödemeler bilançosu açıkları kapatılıyorsa burada ne yaparsınız? İşte ithal mallara yönelik harcamanın yurt içine kaydırılmasını sağlarsınız. Bir örnek vermeye çalışayım. Samsung telefon alanlardan eşek yüküyle ÖTV alırsınız. Venüs telefon alanlardan ÖTV almazsınız. Ne yapar? İthal maldan yurt içi mala kaymış olur. Ya da şimdi en popüler üretim aracımız, daha doğrusu ürettiğimiz en popüler araç ne bu aralar? TOGG. Mesela TOGG yerli üretim. İşte ama Toyota Corolla yerli üretim değil. Toyota alandan özel tüketim vergisi, KDV'si, ıvırı zıvırı eşek yüküyle alırsın. TOGG alana kredi indirimi uygularsın ya da işte kredi faiz indirimi uygularsın. İşte efendime söyleyeyim ÖTV'nin %50'sini almıyorum dersin. Onu buraya çevirir. Oldukça basit.